Burç Tahmin kanalına bugün hoş geldiniz. Anslı günler daha fazla içerik almak için kanala abone ola tıklayın. Genel son zamanlarda durup izlediğiniz yolu sorgulamanıza sebep olan engellerle karşılaşıyor olabilirsiniz. Belki de artık geçerliliğini yitirme varsayımlar esas alan davranışlar sergiliyorsunuzdur. Azami verimi almak için hedeflerinizi ve dikkatinizi nereye vermeniz gerektiğini sorgulamanız gereken bir dönemdesiniz. En kötüsü, İçinizde, deyiminizi engelleyen duygusal bir diken var. En kestirme yol bildiğiniz yol olabilir fakat en faydalısı olmayabilir. Akburç yorumları 28 Ocak bugün gerçek bir yenilik yağacaksınız. Belki bir katılmak istediğiniz biri aniden size fırsat olarak sunulacak. Kariyeriniz ilerlemeye devam etmeye hazır. Bu yüzden kendinizi deyim için ani fırsatlara açık tutun. Ya da hayatınızda, duygularınızla ansinizin güzel bir şekilde bir araya geldiğini görebilirsiniz. Y ve kariyer burç yorumları 28 Ocak kendiniz için mağazada harika bir gün geçirin. Bugün yerinde bir uyum içerisinde ilerlemek için mükemmel kollarla karşılaşacaksınız. Ayrıca diğer insanlarla müzakerelerinizde güçlü yanlarınızın neler olduğunu anlamak veya karakterinizin daha güçlü yönlerini not etmek için iyi bir gün. Risk almak ve geleceğe bakmak konusunda kendinize izin verebilirsiniz. Maddi durum burç yorumları 28 Ocak zihniniz entelektüel uralara yönelecek gibi görünüyor ve bunları sorgularken fazlasıyla meşgul olacaksınız. Fakat bugün beyniniz çok hızlı çalışıyor ve merakınız üst düzeyde, diğerler yapılmayı beklese de bu istekari koyamayacaksınız. Kitaplar, videolar, web siteleri ve konuyla ilgili herhangi bir bilgi düşüncelerinizi besleyecek. Arkadaşlarla sohbet etmek de ilgi çekici olabilir. Keyfini çıkarın. Yayın burç yorumları 28 Ocak belirli bir programa bağlı kalman uzak ihtimal gibi görünüyor. Ailenle bir araya gelmeyi planlıyorsan, bulunma noktasına gitmek için yola daha erken çık ya da eğer sende toplanılacaksa evine zamanında gelemeyebileceklerini göz önünde bulundur. Dikkat dağıtıcı bir enerji mevcut ve bu da odaklanıp organize olmayı zorlatıyor. Mesela yemeğe davetli misafirlerin Arap getirmeyi unutabilir. O yüzden her ihtimale karşı Arap alsan iyi olur. Hayal kırıklığınızı veya öfkenizi kontrol etmek zor olabilir. Biraz kontrolsüzlük hissiyle daha sonra pişmanlık duyacağınız şeyler söyleyebilir ya da bağırabilirsiniz. Devam edin. Zihninizle konuşun, ona tam olarak neyden rahatsız olduğunuzu anlatın. Ama sözlerini dikkatli bir şekilde dinleyin. Gerçekten kastetmediğiniz bir şey söylemek kolaydır. Bu yüzden belki arkadaşlığınızı kaybedebilirsiniz. Bu noktada hiçbir şeyin önemi kalmaz. Ani evlilik, ortaklık, yer dilimleri meydana gelebilir. Arkadaşlık ilginde bazı testler, kopular yayabilirsiniz. Eğinizin hayatında, deyimler, beklediği bir haberin gelmesi, nihayete ermesi söz konusu olabilir. Dava, mahkeme gibi hukuksal konularda sonuçlanma meydana gelebilir. 28 Ocak 2021 Çarşamba yorumu. Haftanın 3.
gününde, ev ve aile hayatınızla ilgili meseleleri gözünüzde çok fazla büyütebilirsiniz. Anlayılabilir davranışlar ortaya koymalı ve aksinden uzak durmalısınız. Dengeli olabildiğiniz sürece ortak nokta üzerinde bulunmayı bağıracaksınız. Mantığa yatkın olmayan adımlar atmaktan kaçınmanız gereken bir gün. Ayrıca, iyi niyetli yaklaşımlarınızın da suistimal edilme ihtimali var. Daha dikkatli olmaya çalışın. Kova burcu günlük yorumu Ak iyilikler. Kova burcu bugün ak iyilikler yorumu. Bugün, ak ve ilgili hayatınızda daha sahiplenici yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki bağın daha sıkı olmasını arzu ediyorsunuz. Hassas yaklaşımlarınızın dikkat çekebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmamaya çalışın. Kova burcu günlük yorumu kariyere ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda daha anlayılabilir adımlar atmaya çalışın. Olumsuzlukların geride kalmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Bilinçli ve dengeli olmanız size yarar sağlayacaktır. Kova burcu günlük yorumu maddi durum. Kova burcu günlük maddi yorum. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir harcama yapmaktan kaçınmalı ve ona göre hareket etmelisiniz. Gelişmeler üzerinde etkinlik göstermeye çalışın. Fırsatları daha yakından takip etmelisiniz. Partnerinizin kalbini söylediğiniz sözlerle kırmaktan kaçının. Çevrenizdeki insanlardan biri duygularınızla oynamaya çalışıyor. Dikkatli olun. Yerinde kariyerinize bazı fırsatlar çıkabilir. Bunları en iyi şekilde değerlendirmeye çalışın. Dolunay öncesinde gündelik yaşam ortamınızda hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Yapmanız gereken pek çok iyi, halletmeniz gereken detaylar olabilir. Enerjinizi doğru kullanmaya çalışmalı. Sağlığınıza özen göstermelisiniz.